T yirmi dörtten bir kez daha merhaba. Evet, dünya uzun zamandır aslında barışını arıyor diyebiliriz. Zira e, yakın coğrafyalarda dahil olmak üzere uzun süredir bütün insanlık bölgelerdeki, çeşitli bölgelerdeki çatışma, savaş haberleriyle güne uyanıyor, ölüm haberleriyle uyanıyor. İşte bütün bu ortamda Türkiye'de dahil olmak üzere barışın sesi olabildiğince cılız çıkıyor, olabildiğince duyulmuyor. Peki barış neden çok önemli? Barış bir ütopya mı bugün için? Ee, ve bun, buna dair kadınlar kendi deneyimleriyle, dünyadaki deneyimleriyle dahil e, bugüne kadar neler yaptılar, Türkiye'de nasıl bir barış mücadelesi biriktirdiler? Bütün bunları konuşacağız. Zira e, SES, Eşitlik ve Dayanışma Derneği e, önemli projeye imza attı. O projede kadının e, işte Barış için Kadının Sesi projesine e, uzun zamandır emek harcıyorlar. E, SES'in kurucusu ve aynı zamanda başkanı Gülseren Onanç bizimle. Gülseren Hanım merhabalar.
Merhaba Candan.
Ya e, uzun zamandır barışın sesi çok duyulmuyor, çok cılız çıkıyor daha doğrusu ve aynı zamanda duyulmuyor ve aynı zamanda da bu ses olabildiğince kısılıyor. Çünkü biz biliyoruz ki sivil toplumda yaklaşık altı yıldır, yani on beş Temmuz darbe girişiminden sonra da sivil toplumun sesi de olabildiğince kısıldı. Barış bugün için bir ütopya mı? Çünkü coğrafyanın, birçok coğrafyanın bugün gerçekten e, savaşla yatıp kalktığı bir gündemden söz ediyoruz.
Ee, evet, barış bir ütopya, doğru. Ama e, insan hayatının adanması için çok güzel bir ütopya. Hakikaten bir insan eğer barış için bir haya- hayatı adayabilirse e, bence çok anlamlı bir ütopya. Neden ütopya dersen Candancığım, e, çünkü patriarkal sistem, yani eril e, siyaset e, bu savaşları ürettiği sürece e, barışı da kendileri kurabilir. E, e, yani siyaset hem savaşı hem barışı üretir dersek eğer bir ütopya olur. O yüzden e, aslında sürecin içine, yani barış süreçlerinin içine bu süreçten mağdur olan e, öncelikli olarak kadınlar katılır ve barış süreçlerinin içinde aktif olarak barış sesini yükseltirlerse, barışı örerlerse bu ütopya olmaktan çıkar, gerçek hale dönüşür.
Hı hı.
E, biz de biz de e, bu nedenle dedik ki e, barış için kadın sesini yükseltmemiz gerekir. E, çünkü barış e, az önce senin de söylediğin gibi aslında e, hiç konuşulmayan, hatta e, zaman zaman kriminalize edilen bir sözcük haline geldi. E, oysa e, toplumda barışı ören, barış için çalışan, e, bunun için gibi bir hayat adayan kadınlar var. E, bunların seslerinin yükseldiği hizmet edecektir diye inandık. E, biz de Barış İçin Kadın Sesi projesini e, İsveçli ortaklarımızla beraber gerçekleştirdik.
Hı hı. Hı hı.
E, demin de söz ettiğin gibi bizim coğrafyamızda şu anda e, örneğin bir Ukrayna-Rusya savaşı var. E, sonucunda iki yüz binden fazla e, ölü verilen, altı milyon kadar göçmenin olduğu ve bunların çoğunun kadın olduğu e, son e, bir yıl içinde yaşadığımız e, bir gerçek savaş var. E, ayrıca Türkiye'de e, uzun zamandır e, konuşmadığımız bir Kürt sorunu var. E, bütün bunlar e, masaya yatırılmalı, konuşulmalı.
Hı hı.
Hatta bunun ötesinde e, yaşamda örülen barış e, aktivi, e, barış için yaşam içerisinde barış için çalışan, yaşamda örülen hikayeleri de ortaya çıkarmalı ki bu e, baskın siyaset dili, eril dil, savaşçıl dil e, hakim olmasın, başka bir e, dünya, barışçıl bir dünya mümkün olsun dedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, Barış İçin Kadın Sesi de e, özellikle e, bu barış sesini yükselten kadın hikayelerini öne çıkarmak üzere e, projeyi e, çerçeveledik. E, bizim projemizde e, bu barışı hayattan kuran, bunun için e, yaşamını vakfetmiş kadınların hikayeleri üzerine odaklandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, şimdi Gülseren, e, biliyorum ki ben e, bu barış mücadelesinde kadınların çok ciddi bir birikimi var. İşte Balkanlardaki e, kadınların e, barış mücadelesi, keza İsrail-Filistin savaşında İsrailli kadınların e, Filistinli kadınlarla beraber barış mücadelesi, İrlanda'daki kadınların barış mücadelesi, bununla ilgili çok ciddi bir birikim var ve Türkiye'de de zaten e, savaşa karşı kadınların sesini bir şekilde duyurmaya çalışan çok sayıda çalışmalar oldu, çok sayıda inisiyatifler gelişti. Barış İçin Kadın Girişimi de bunlardan bir tanesiydi. Bu birikimler sizin projenize nasıl yansıyacak? Dünya deneyimleri mesela konuşulacak mı? E, ne diyeceksin bu konuda?
Hı. Ee, şöyle, projenin çıktıları çıktı aslında, onları anlatayım. Ee, e, bu söylediğin başlıklar e, çeşitli yerlerde yer alıyor. Ee, projenin çıktıları şöyleydi. Biz projeye geçen Haziran ayında başladık ve o günden bugüne e, barış haberciliği dediğimiz ya da kadın gözüyle barış haberciliği dediğimiz e, şey, SES Eşitlik Adalet Kadın Platformu'nda habercilik yapıyoruz. E, burada özellikle demin söz ettiğin gibi e, sesini barış için yükselten e, kadınların haberlerini yapıyoruz. E, daha e, burada sesi duyulmamış, özellikle eril medyada sesi duyulmamış e, kadın hikayelerini yapıyoruz. Çok e, umut verici oluyorlar. E, örneğin Rusya'dan e, yükselen e, kadın barış sesini de yükselttik. Ukrayna'nın içinden de yükselttik. E, burada bir barış haberciliği bölümümüz var ki o devam ediyor. E, diğeri podcastler. E, podcastlerde e, senin az önce söz ettiğin uluslararası deneyimlerden e, yola çıkarak barış kadın elleriyle nasıl oluşturulabilir? E, bunun peşine düştüğümüz global e, barış e, gündemi gibi bir e, podcast serisi yaptık. E, Begüm Zorlu bizim e, Londra'da yaşayan bir editörümüz. O uluslararası perspektiften e, barış mümkün mü sorusuna cevap aradı. E, şu anda Spotify'da e, Eşitlik Adalet Kadın Platformu'nun e, Spotify kanalında bunlar izlenebiliyor. E, yaşam içerisinde bu nasıl kurgulanıyor aslında barış için mücadele sadece siyaset alanında yapılmıyor e, Candan. Aslında bizim yaşadığımız e, güncelik hayatta da e, barış bir şekilde kurgulanıyor çeşitli kimliklerle beraber. E, biz bunu hem sivil toplumdaki mücadele hem de sanat alanında verilen mücadele başlıklarında iki tane farklı podcast serisiyle takip ettik. E, bir tanesi e, Ferda Fahrioğlu'nun sivil toplumda, işte demin söz ettiğin e, belki o bar, e, kadın barış için e, kadın sesi, pardon e, şey demiştik, e, e, daha önce kurulan e, Barış İçin Kadın Girişimi, pardon, hep Barış İçin Kadın Sesi bizim projemiz geliyor aklıma.
Barış İçin Kadın Girişimi. Hı hı.
Evet, Barış İçin e, Kadın Girişimi ve onun sonrasında e, çeşitli örgütlenmelerle hala barışın peşinde olan hikayeleri de var bunun içerisinde. E, bir de e, sanatta bunu nasıl hayata geçiriyor sanatçı kadınlar? Bu barış mücadelesini sanat e, kanalıyla nasıl sürdürüyorlar? E, onu da Fatoş Sterk yapıyor. Üç tane podcast serimiz var. E, bir de videolarımız var. E, dokümanter video dediğimiz on ila on beş dakika uzunlukta çeşitli e, barış süreçlerine e, katkı sunmuş e, kadın kahramanların hikayelerinden oluşan e, beş tane de videomuz var. E, bunların iki tanesini yayınladık.
Hı hı.
E, ilki e, Mehveş Evin, gazeteci Mehveş Evin tarafından e, yapılan Aysel Tuğluk belgeseliydi.
Aysel Tuğluk'un. Hı hı.
Evet, Aysel Tuğluk belgeseliydi ve bugüne kadar e, on binin üstünde izlenim oldu. İkincisi daha yeni lanse ettiğimiz Erel Keskin kısa belgeseliydi. Onu da Ayşegül Doğan, gazeteci Ayşegül Doğan yaptı. Daha sonra da farklı karakterler, farklı kadın hikayeleri gelecek. Örneğin bir tanesi İstanbul, şey, Diyarbakır Barosu'ndaki kadın avukatların yine barış mücadelesinin hikayesi.
Hı hı.
Diğeri Roza Kadın Derneği, yine Diyarbakır'dan barış süreçlerine katkı sunan, yıllardır bu mücadeleyi sürdüren Roza Kadın Derneği'nin hikayesi var. Yine Diyarbakır'dan çok özel bir kişilik var, Fatma Tunç. O da hem bugüne kadar yaptıklarıyla, verdiği mücadeleyle, yine sanat alanında verdiği mücadeleyle barışa katkı sunmuş bir hikaye, bir kadın.
Hı hı.
Bu hikayeler hala barışın mümkün olduğunu, aslında barışın siyasetçilere bırakılmaması gerektiğini, bizim gündelik hayatımızda barışı kendimizin kurabileceğini gösteren çok güzel hikayeler.
Tabii ki barış talebi olduğu sürece e, tabii ki barışın bir e, ütopya, daha doğrusu e, ütopyayı hangi anlamda kullandığını anlıyorum ama hani asla ulaşılamayacak kavramsal anlamda ütopya olmadığı çok açık. Bir kişi bile barışı talep etse onun e, ütopya olmama ihtimali, e, o pozitif anlamda olmama ihtimali hep mümkün. Bir, bir taraftan da şunu sormak istiyorum. Şimdi özellikle barış mücadelesi veren kadınların birikimlerinden ve akademik çalışmalardan ciddi bir e, literatür de gelişti tabii ki barış mücadelesine dair, kadınların barış mücadelesine dair. Senin de sözünü ettiğin gibi işte bu ataerkil dilin yeniden güçlenmesi aslında savaş politikalarıyla e, çok daha e, tabii ki güçleniyor bir taraftan. Beri taraftan kadınların e, siyasal alandaki e, barış, barış sözü çok duyulmuyor bu savaş ortamında. E, beri taraftan yine kadınları e, o geleneksel rollere iten, yani anne rolüne iten ya da işte tırnak içinde ana vatanı savunan kadın pozisyonlarının çok güçlendirildiği dönemler savaş politikaları. Yine beri taraftan e, bu kışkırtılmışlık, yani kışkırtılmış erkeklik üzerinden kadınların aslında işte şiddete, cinayete kurban gitmeleri çok söz konusu oluyor bütün bu savaş ortamında. Yani aslında kadınlar için barış çok hayati bir talep değil mi? Yani onların hayatlarını birebir etkileyen, yani soyut bir talep <coughs> olmaktan çıkalı herhalde yüzyıllar oldu diye diyebiliriz.
Evet, e, bu söylediğin bütün şiddet ortamı, e, savaş ortamından en çok mağdur olanlar kadınlar ve çocuklar oluyor. E, halbuki e, işin bu sürece gelmesindeki en önemli faktör yine dediğin gibi e, eril siyaset. E, bu şöyle işliyor, özellikle son zamanlarda bu çatışma çözümün, çatışma süreçlerinden mağdur olanlar e, tabii ki bir göç, yani çatışmanın sonucunda önemli bir göç e, oluşuyor. İşte bizim şu anda ülkemizde gördüğümüz e, Suriye, Af, e, e, Türkiye'de e, onun gibi, şu anda Avrupa'da Ukraynalılar gibi veya e, Afrika ülkelerinde yapılan e, bütün bu çatışmaların sonucunda Afrika'dan kaçanlar gibi, Afganistan'da e, yine Taliban rejiminden kaçmak isteyenler gibi.
Bizim Suriye, Suriye sorunu gibi değil mi? Hı hı.
E, bu göç dalgası Batı'da, yani bugüne kadar e, daha barışçıl politikaları savunan Batı'da da e, bir e, sağ siyasetin yükselmesi ve o sağ siyasette demin senin söz ettiğin e, daha sağ dilin, yani e, vatanı savunan barışın yerine daha çok milliyetçilik dalgasının yükseldiği bir e, dalgaya hizmet ediyor. E, bu da bir e, fasit dalga halinde devam ediyor. E, orada örneğin bizim çok e, örnek aldığımız e, feminist dış politika, yani İsveç'in e, ortaya attığı, daha sonra Fransa, Almanya ve Kanada'nın sahiplendiği feminist dış politika ki özünde e, barışı e, odaklayan, barışı savunan, bunu kadınlar eliyle yapılması gerektiğini savunan e, Margot Wallström, o dönemin e, İsveç e, Dışişleri Bakanı tarafından konan ve bunu uluslararası bir literatüre getiren bir süreçti. Ee, örneğin yeni seçimler sonucunda gelen, İsveç'e gelen yeni iktidar e, bu feminist dış politikadan e, vazgeçtiğini söyle, vazgeçtiğini söyledi ki bu e, demin senin de söylediğin işte bu çatışmacı ortam sonucunda e, toplumlarda yükselen göçmen karşıtlığı e, politikaların da getirdiği siyasetçilerin bu barışçıl dilden uzaklaştırdığını e, gösteriyor.
Vazgeç. Hı hı.
İşte bu fasit dalga böyle e, devam ediyor.
Hı hı.
E, o yüzden bizim barışı hem yerelde hem uluslararası alanda e, önemli bir e, feminist kadın dayanışmasıyla talep etmemiz e, çok önemli.
Hı hı.
Ki burada da bir takım girişimler var. E, bu uluslararası alanda da e, barış talep eden kuruluşlar, girişimler var. E, bu dilin hakim olabilmesi için e, yerelden de e, bunun beslenmesi gerekiyor. Ben e, bu yaptığımız projenin o anlamda e, Türkiye'den çıkan barış taleplerini dillendirdiği için e, çok önemli buluyorum. Her ne kadar şu anda e, biz Kürt sorununa odaklansak da Türkiye'de ki e, Türkiye'de yaşadığımız e, onlarca çatışmadan e, en önemlisi e, şu anda Kürt sorunu ve e, çözülmeyen e, bir sorun. Hala siyasiler tarafından çözümü beklenen bir sorun. E, öte tarafta şunu da görüyoruz ki toplum aslında bunu çözmüş, çözüyor. Yani e, toplumun gerisinde kalmış bir siyaset var. E, şu anda işte seçim süreçlerindeyiz. E, seçim vaatleri içerisinde e, bu barışı e, da bir vaat olarak e, talep edenlerdeniz. Hani Türkiye'de çatışma
Hı hı. Ki Gülseren değil mi? Çözüm sürecinde o talep toplumsal, yani o çözüm sürecine destek yüzde yetmişlere kadar çıkmıştı.
Türkiye'de kesinlikle böyle bir altyapı, talep e, var. E, ben toplumun her zaman siyasilerden daha ileride olduğunu, özellikle barış talebi konusunda e, savunmuşumdur geçmişten bugüne kadar. Bu örneklerimiz de yani örneğin Diyarbakır Barosu'nda e, etnik kimliğinin ötesinde e, kadına yönelik şiddet için yan yana mücadele eden Kürt, Türk e, avukat kadınlar e, bu barışı zaten örüyorlar. Yani burada bu projede de biz bir kez daha gördük ki aslında e, kadın kimliği etnik kimliğin de ötesinde çok daha fazla e, şiddete uğrayan kimlik. Yani e, şunu gözlemledik. E, Kürt kadınlarının şeyi sorduğumuz zaman en çok hangi kimliğinizle ayrıştınız, e, öte, ötekileştirdiniz diye baktığımızda aslında kadın kimliği şu andaki e, yaşadığımız Türkiye toplumu içerisinde kadın kimliği e, aslında e, en çok ayrıştırılan, ötekileştirilen, şiddete uğrayan kimlik.
Hı hı.
E, Kürt kimliğinden de daha fazla. Yani barışı aslında sadece çatışmanın olmadığı bir e, ortam olarak tariflemiyoruz aslında. E, Tümden barışın, her türlü şiddetin ortadan kalktığı bir e, toplumdan bahsedersek eğer, e, o yüzden belki senin birinci soruna geri gelebilirim. Evet, bir ütopya, yani bu kadına yönelik şiddet, etnik kimliğinden dolayı her türlü ötekiye e, ilişkin şiddetin ötesinde e, şiddetin olmadığı bir toplumu yaratmak e, aslında e, gerçek barışı yaratmak olacaktır. Ve bu doğrultuda da çalışan, e, bütün etnisitesinden e, arınmış, sadece kadın kimliğiyle yan yana çalışan kadın örneklerini de gördük biz bu o, çalışma içerisinde. O da bize çok umut verdi. E, dediğim gibi toplum, kadınlar e, Türkiye'de barışı örmek açısından siyasetçilerin çok daha ilerisinde.
Hı hı hı. Bir de Türkiye e, tabii ki iki bin on üç iki bin on beş e, arası ki öncesi de var tabii de e, resmi olarak bir çözüm sürecini deneyimledi ve o dönemki iklimi, siyasal iklimi hepimiz hatırlayacağızdır. Ve o dönemde yine kadınlar, e, senin de dediğin gibi barış sadece silahların susması ya da çatışmaların ortadan kaldırılması değil, barış aslında bir toplumsal tahayyül, yani o toplumun gelecekte nasıl yaşayacağına ilişkin bir toplumsal tahayyül. Bu noktada kadınların e, barışın toplumsallaşması açısından çok önemli bir politik perspektifi vardı o dönemde. Yani barış tabandan e, talep edilmediği sürece, barış toplumsallaşmadığı sürece, yani toplumun hücrelerine işlemediği sürece aslında kapalı kapılar ardında ya da o gerçekten yüksek siyasetin çıkarlarına kurban edilebilecek bir talep haline gelebilir ki biz bunu da gördük. E, tam da çözüm sürecinin bitirildiği iklimi düşündüğümüzde. Şunu sormak istiyorum. Barışın toplumsallaşması talebinde kadınların nasıl bir misyonu var, nasıl bir gücü var, nasıl bir birikimi var?
Ee, ya zaten kadın olarak toplumda eşitliği talep etmek bile başlı başına bir mücadeledir. Ee, ve bizim hayatımız aslında bir mücadeleyle geçer. Ee, eşitlik eşittir barıştır zaten. Ee, çatışma e, eşitsizliğin olduğu yerde başlar. Ee, o yüzden bizim verdiğimiz eşitlik mücadelesi bir cins barış mücadelesidir aslında. Bu nedenle e, örneğin Kürt Kadın Hareketi'nin verdiği eşitlik mücadelesinin de başlı başına bir e, barış mücadelesi olduğuna inanıyorum. E, biz feminist kadınların verdiği eşitlik mücadelesinin de Türkiye'deki e, barış sürecine büyük katkı sunduğunu düşünüyorum. E, o yüzden kadın olarak eşitliği savunan e, eşit bir birey olarak istediğini söyleyen, istediğini giyinen, istediğini e, savunan e, kadınlar olarak aslında biz barışı e, yerelde, e, kendi hayatımızda e, ve toplumda örüyoruz.
Hı hı.
E, bunun e, bu projede de ne kadar e, etkin olduğunu da e, görmüş olduk. E, bu hem sanatta yapılıyor, hem e, sivil toplumda belirli bir dayanışma içerisinde sürdürülüyor. E, asıl anlaşılması gereken siyasetçilerin e, geri dönüp burada e, bu barışı ören kadınların dilini sahiplenmek, çoğaltmak e, ve yani siyasetin içerisine almaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, barışı talep eden kadınların daha fazla siyasette yer alması gerektiğine inanıyorum.
Evet. O yüzden gerçekten barış süreçlerinde bir daha o benzer bir süreci <clears throat> yaşayabilmemiz tabii ki her zaman mümkün. Sonuçta tarih en azından bu deneyimin yaşandığını gösterdi ve o, o yaşanan deneyim bir daha olabileceğinin de bir <clears throat> ne derler göstergesi olarak değerlendirilebilir. Bu, bu açıdan gerçekten barış süreçlerinde kadınların karar süreçlerinde olabilmesi çok kıymetli değil mi?
Candan, kesinlikle, kesinlikle ama e, hani sadece e, iktidardan beklenecek bir barış sürecini açmaktan daha ötede bir yerde şu anda Türkiye'de toplum. E, şu anda zaten barışı kadınlar e, örüyorlar. E, yani şu anda iki bin on üçten çok daha ilerideyiz biz. E, belki herkes bu iktidarın zulmüne uğradığı için belki yan yana durmayı daha iyi başardık.
Hı hı.
E, bu, bu açıdan ben şunu gözlemliyorum ki iki bin on üçten çok daha ileride e, gerçekten farklılıkların birlikte yaşayabildiği, e, barışı, eşitliği, özgürlüğü talep eden çok daha geniş bir kitle var. E, yani bu iki bin on üçten çok daha kolay olacaktır e, diye düşünüyorum. E, toplum ondan çok daha ileride. E, belki bu geçtiğimiz e, sekiz on yıl e, toplumda yaşadıklarımız, e, dünyada gör-, dünyada gördüklerimiz, bu göç dalgaları bize e, başka bir şey öğretti. Barışın ne kadar değerli olduğunu, e, gerçek düşmanın nerede olduğunu e, daha iyi anladık ve şu anda toplum kadın mücadelesiyle de beraber e, başka bir yere geldi. Zaten e, toplum barış yapmaya çoktan hazır.
Hı hı. Bugün çok daha hazır diyorsun iki bin on üçten.
Çok daha hazır, evet. E, bu hikayeleri de gördüğümüzde onu göreceğiz.
Hı hı.
E,
Hı hı.
Peki <clears throat> Gülseren, şimdi Barış İçin Kadın Sesi projesi devam ediyor değil mi?
Yani
Onunla ilgili de herhalde sizin bu podcastler, videolar, işte sanatsal üretimler devam edecek değil mi?
Evet, aslında videoları bitirdik ama yayınlamayı her hafta ayrı bir video şeklinde yapıyoruz.
Hı hı.
Evet, onlar devam edecek.
Nereden ulaşılabilir?
Ocak sonuna kadar
Onları bir kez daha hatırlatalım isterseniz. E, T yirmi dört takipçileri de o videoları, podcastleri nereden, nereden, hangi adresten ulaşabileceklerini bir kez daha hatırlatırsan.
Evet. Evet. SES Eşitlik Adalet Kadın Platformu'nun Spotify ve YouTube kanallarından ulaşılabilir bunlara.
Hı hı.
Evet, aynı zamanda bizim haberciliğimize de e, yine e, SES Eşitlik Adalet Kadın Platformu'na bültenlerine üye olarak e, alabilirler. E, biz bunları Türkçe ve İngilizce olarak yayınlıyoruz.
Hı hı.
E, şeyi de çok önemli buluyorum. Türkiye'den çıkan barış sesinin bütün dünya tarafından duyulmasını da çok önemli ve değerli buluyorum. Bizim e, İngilizce bültenlerimizde aşağı yukarı beş bin kadar e, e, uluslararası kuruluşa ve kişiye ulaşıyor. E, buradan çıkan bir sesin de ne kadar e, değerli olduğunu biz aldığımız geri bildirimlerle gördük. E, dünya çok daha entegre. E, yani kapalı duvarlar arkasından e, artık e, bir e, kapalı bir dünya yok. Artık çok daha entegreyiz. Yani şu anda İranlı kadınların verdiği e, eşitlik mücadelesi e, nasıl bizler tarafından sahipleniliyorsa e, şu anda Türkiye'den yükselen barış sesi de başka coğrafyalarda e, özellikle bu işe e, ilgi duyan, e, bu sesi duymak isteyen kişi ve kurumlar tarafından da duyulabiliyor.
Hı hı.
Biz bunları İngilizce alt, altyazıyla da yaptık e, bütün videolarımızı.
Hı hı.
E, uluslararası ortaklarımızla beraber bunu olabildiğince geniş bir e, uluslararası kamuoyuna da ulaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki SES Eşitlik ve Dayanışma Derneği kurucusu Başkanı Gülseren Onanç, çok teşekkürler. Barış'ın sesine siz de ses verdiniz ve kadınların barış deneyimlerini farklı farklı alanlardaki kadınların öyküleriyle gündeme taşımaya devam ediyorsunuz. Biz de takipçi ol, takipçisi olmaya devam edeceğiz. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum T yirmi dört'e ve sana Candan.
Evet, Gülseren Onanç'ın e, aslında sözünü ettiği barış Ee, bir ütopya ama e, tabii ulaşılması zor bir ütopya değil. Kadınlar kendi gündelik hayatlarından, dayanışma ilişkilerinden o barışı bugünden örmeye devam ediyor e, dedi ve aynı zamanda kendi projelerini, Barış İçin Kadın Sesi projelerini aktardı. Evet, savaş gerçek ama barış da bir gerçek. Neden barışmayalım? Neden barışın sesini yükseltmeyelim? Bütün bunlar aslında yaşadığımız döneme ilişkin aslında maruz bırakıldıklarımıza dair verdiğimiz yanıtla çok çok ilgili. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Tabii ki T yirmi dörtte kalın ve T yirmi dördün YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Zira başka bir gazetecilik sizin desteğinizle mümkün.